Bozulan İ E T T araçlarının o manzaralarını sık sık karşımıza getiriyoruz. Gerek e, televizyonlardan gerek de bizzat vatandaşlar o durumla karşılaşıyor. Tabii İ E T T aracının bozulan kapısını tamir etmeye çalışan yolcular olsun, yanan, yarı yolda bırakan otobüsler olsun, yine aynı şekilde o bozulan otobüsleri iten vatandaşlar olsun. Bu tarz manzaraları sık sık zaten gündemlere de getiriyoruz ki zaten İstanbullular bu durumdan oldukça şikayetçi. Çünkü İ E T T onlar için adeta bir çile haline geldi. Tabii bununla birlikte bu araçlar neden bozuluyor? Bu araçlar nereye konuluyor? Araçların bakımı yapılıyor mu? İhmal var mı? Soruları tabii sık sık geliyor. Tabii bizler de o sorular açık uçlu sorular, yani cevabı olmayan sorular var ancak o bozulan İ E T T araçları işte İ B B'ye ait e, garajlara getiriliyor ve e, tabii bizler yayın öncesi de kameraman arkadaşım Kadir Mercan'ın çektiği drone görüntülerden de sizin de göreceğiniz gibi hemen ekranın bir diğer tarafında da sizlere aktarıyoruz. Oradan göreceğiniz gibi o otobüsler, bozulan otobüsler ard arda dizilmiş bir şekilde burada sıra bekliyor. Ancak gördüğümüz kadarıyla o bekleyen otobüslerin e, herhangi bir e, e, işlem yapılmıyor. Burada günlerdir bekliyor ve burada aldığımız bilgilere göre de tabii iddiaya göre diyelim e, burada günlerce bekliyorlar ve e, aslında bu akış hızlanmıyor ve buraya gün, e, her gün neredeyse beş on otobüs aracı geliyor. Tabii burada dediğimiz gibi e, yaklaşık e, gördüğümüz gibi drone görüntülerinden de gördüğümüz gibi doksana yakın İ E T T aracı burada bekliyor ve bakımını yapmalarını ve vatandaşların bir çözüm yolu